Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bizim apartman girişimiz böyle. Sarmaşıklar bayağı bir sarkmış. Bunu yan komşum arada sırada böyle kesiyor. Bugün de dedim ben keseyim. Bu tarafı kesilmiş. Böyle derli toplu duruyor. Bu tarafı da ben keseyim birazcık. Yağmur da çiliyor ama olsun bakalım, bir başlayayım da olmazsa yarısını da bırakırım. Sarmaşıklarımızı budadım arkadaşlar. Böyle çöplerini de attım. Böyle çok güzel oldu, tertemiz. Bunlar da vardı artık, bunlar kalsın, kendi kendine kururlar. Böyle boydan boya iyi oldu. Şimdi eve gireyim, pazar arabamı alayım. Ondan sonra bir BİM'e gideceğim. BİM'den birkaç eksikler var. Sarmaşıklarımı budadıktan sonra da Nazmiye ablama uğradım. Bir de burada görün beni. Buradayım. Pazar arabamı alayım. Nazmiye ablama gittim. Orada da bir kahve içtik. Şimdi BİM'e doğru yol alalım bakalım. Pazar arabam da burada beni bekliyor. BİM'e geldim. Fazla uzak değil bize zaten burası. Böyle neler gelmiş. Çocuk oyuncakları, arabalar falan var böyle. Burada neler varmış? Bir de buraya bakayım. Ceviz 200 lira kilosu. Ha, şey var. Dikiş makineleri 4000 liraymış. Kumtel marka. Bu da overlock. 4000 lira iyiymiş ya. Benim var bu şey dikiş makinelerim arkadaşlar. Dikemiyorum onları, tamir olması lazım. Ama tamire vermek en az 1000 lira. 4000 lira yenisini alırsın. Böyle dik süpürgeler var. 1400 lira. Şu. O da iyiymiş. Başka neler varmış? 200 lira şemsiyeler, banyo paspasları gelmiş. Yastık alezleri 69 lira. Bebek alezi 100 lira. Çift kişilik alez 300 lira. Tek kişiliği 225 lira. Ev botları tüylü böyle. 69 lira örme patikler. Ha, bunlar da sıcacık tutar üşüyenler için. Yastık kılıfları 59 lira, çok iyiymiş. Bakalım varsa alırız. BİM'den geldim. Neler aldığımı sizlere göstereyim arkadaşlar. Evin ihtiyaçları. Yılbaşı için birazcık böyle çerez aldım. Yani yılbaşı değil de her zamanki gibi. Böyle badem, işte bunlardan böyle karışık. Burada da kaju.
Böyle çerezler aldım. Ondan sonra çamaşır deterjanım az kalmıştı. Böyle Rinso marka. Bunlar reklam değil arkadaşlar. Bir tane böyle 8 kiloluk çamaşır deterjanı. Maden sodası. Bu beyaz nohut çok güzel oluyor. İki çeşit nohut var BİM'de. Ama bu beyaz nohut çok güzel pişiyor. Yani denemeyen varsa tavsiye ediyorum. Burada kuru fasulye aldım. Evde bulunsun dedim. Şöyle cips. Bu fincanları da çok seviyorum kahve içerken ben. Böyle benim evimde kahverengi tonlarında ya. İki tane de böyle aldım. Bunların tanesi 37 liraydı. Böyle. Sabun aldım, el sabunu. Bir tane tahin aldım. Bulaşık makinesi için tuz. Elde yıkamaya bulaşık deterjanı. Bir tane bulaşık makinesi deterjanı. Ondan sonra toz şeker evde. Bunlar her zaman lazım. Bir tane böyle buğday, tam buğday ekmek. 4 tane kahve. Ondan sonra ne aldım başka? Ha, aldıklarım bunlar arkadaşlar. Bir de burada suyum bol bol akıyor. Bunları 4-5 su yıkadım. Turp otu. Bilenleriniz var tabii ki bunu. Turp otu almıştım pazardan. Dedim şimdi güzelce bir yıkayayım. Yanına da kuru fasulye yapıyorum. Kuru fasulyem de burada düdüklüde. O da pişiyor. Akşamdan kabarttım bunu. Şimdi pişmeye koydum. Yanına da turp otun. Ay, ben çok seviyorum bu turp otunu falan, böyle yeşillikleri çok seviyorum. Bunu güzelce haşlayacağım. Süzeceğim. Ondan sonra zeytinyağı, limon, isteyen sarımsak koyabilir. Tuzuyla birlikte böyle kuru fasulyenin yanına şahane oluyor arkadaşlar. Yemeğimizde bugün kuru fasulye. Böyle çok güzel görünüyor. Burada da turp otum hazır. Buna da zeytinyağını, tuzunu, limonunu, bir de sarımsak rendeledim 2 diş. Üzerine de hafif pul biber. Şu kök kısımları var ya arkadaşlar, ben bunlara bayılıyorum. Şu kök kısımlarına böyle. Böyle sizlere de fikir olsun. Dışarıda yağmur, evde kuru fasulye en güzel yemek. Bizlere afiyet olsun. Canerler yazlığa gitti. Çocuklar da ben de saat 4'te falan aldık, okuldan geldik. Anneleri gelmek üzere yoldalar. Aslan da geldi buraya, bakın neler yapıyor. Bulaşık yıkıyormuş. Bunu da buraya taktı. Eline de yakışıyor. Heh.
Buradayım mı?
Ha, onları da mı istiyor? Ha, bunu da yıkacakmış. Al rendeyi yıka. Ama dikkat et, elin kesilmesin, tamam mı babaanneciğim? Bulaşık yıkıyor benim oğlum teyzeleri. Onu olmaz artık. Kızım da ne yapıyor burada? Kızım da oyun oynuyor kendi kendine. Almış fırçayı, bunları falan fırçalıyor böyle.
Babaanne.
Oyun oynuyor benim kızım. Annem az kaldı, anneler geliyor, yoldalar. Tamam Miram?
Tamam babaanne.
Anlamış olduğunuz gibi arkadaşlar Kemeraltı'na geldim.
Anne şu çantalara bak.
<laughs> Evet. Ceylan da yanımda. Kızlara neler neler değil mi? Tam yılbaşı için böyle.
Mira görse çıldırır.
<laughs> Evet, evet. Tam yılbaşı konsepti onlar. Böyle yine Tokacı'nın orada indiğimiz gibi.
Tokalarda bile yılbaşı konsepti anne. Noel babalar.
Evet. Şöyle yılbaşı tokaları bunlar. Bakalım daha neler neler var. Bunlar yılbaşında takılacak, ondan sonra kıyıya kaldıracağım.
Aynen.
Şöyle tokalar. Aa, burada da şey varmış. Kolyesiyle. Mira böyle küçük şeylere bayılıyor.
Bayılıyor.
Burada da bak gözlüğü var. Allah'ım ya Rabbim.
Ay çok şirin.
Baksana gözlüklere. Çok güzeller. Şöyle bakınalım bakalım burada neler var. Taçlar. Yılbaşı için 2026.
Bak anne, labubuların tokaları da çıkmış.
He, evet.
Tokaları da çıkmış.
Böyle bir yüncüye geldik. İçlik alıyorum Tamer için. Böyle çok güzel bunlar. Hiç örmeye değmez. 250 lira bir fiyatı var. Bu Tamer için, Gürcan için de böyle bir tane alacağız. O da dükkanda arkadaşlar kot pantolonlar buz gibi tutuyor. Bütün gün oturduğu için. Ona da böyle içlik alıyoruz. Bu da güzel.
İzmir'in ayazı fena arkadaşlar.
Değil mi? Soğuk soğuk.
Soğuk soğuk.
Oturunca da dükkanda bayağı bir soğuk. 250'şer lira fiyatları var. Karnımız acıktı, geldik böyle pide yemeye bugün.
Evet.
Sen sade yiyorsun ha?
Evet, sade.
Böyle salatamız var. Benimki de yumurtalı. Şimdi bize afiyet olsun. Tokaların güzelliği. Bakar mısınız? Böyle bir de böyle alnına kolyesi sarkıyor.
Bir tane şu unicornlu da çok güzel.
Evet ya. O da at kuyruk için mi o?
Evet, böyle üstüne tutturmalı.
Tutturmaya. Şöyle Mira'ya aldım. Ceylan tutsana bunu. Ay düştü.
Ay.
Tut bak, göster nasıl güzel.
Şöyle geçen kolyeyle yapmış. Böyle takıp düzeltip şöyle yapar artık.
Evet. Nasıl? Aynen böyle başına kraliçe, padişah.
Prenses peri kızı gibi olur.
<laughs> Alalım onu. Metro geldi. Dönüyoruz artık. İnşallah bir yer buluruz. Belim kötü. İnşallah yer vardır. Şöyle bir Ceylan önden geç. Yer ayarla. <laughs> Bulduk.
Tren EK3 yönüne gider.
Şükür. Bulduk yer. Biz Kemeraltı'ndan geldik arkadaşlar. Aldıklarımı göstereyim size. Yün için gitmiştim. Ceylan'ın kazağını örüyorum ya. 5 çile yün bitti. 6.'yı almaya gittim. Az bir kısmı kaldı. Yakası kaldı. Bir de kolunun 3 parmak örülecek yeri. İşte bir tane yün aldım böyle.
Ondan sonra çıkarken böyle bir karyola örtüsü peluş. Çok güzel krem rengi. Bunu aldım. Çok beğeniyorum bunları böyle akşamleyin uzanmaya, karyola örtüsü olarak her türlü kullanılır. Bunun da fiyatı kaça kaçmış bu? 2'ye 2,20. Tam bir karyola ölçüsü ebatında. 550 liraya aldım bunu da. Sonra kendime pijama takımı buldum böyle. Lacivertli, kırmızılı, kareli. Bunu da 350 liraya aldım. Ben kendime Defacto'dan almıştım. 1000 lira bir pijama takımı almıştım. Tabii onun penyesi daha bir hoş. Pembeydi. Bunun da böyle pembeleri vardı ama pembem var diye dedim böyle bir kareli olsun. Bu da 350 liraydı. Çok güzel. İçine baktım böyle. Ondan sonra 8 tane çorap bir arada toptan böyle satan bir mağaza vardı. Şöyle çoraplardan güzel siyah var 4 tane. Grisi var. Şöyle dökeyim. 8 tanesi böyle çorapların 150 liraydı. Dedim almışken alayım. Eskileri de atarım hemen. Yeni yeni giyeriz diye. Sonra ne aldım? Böyle Tamer'e içlik aldım bir tane. 250 liraydı bu. 250 liraya bu içliği aldım bir tane. Sonra başka yere gittik. Bir tane daha içlik gördüm. Aynı benziyor ona. Bunun da fiyatı 200 liraydı. Ha dedim ikisi de yeni olsun. Böyle iki tane Tamer'e içlik aldım ama bayağı bir güzel yani. Gürcan'a bir tane içlik aldık. Böyle yün gene. Pantolonun altlarına giyer diye. Bu da 250 lira bir fiyatı vardı. Bir tane de böyle Ceylan'a polar eşortman gibi evin içinde giymeye. Böyle pomponları var. Bir de paçası çok tatlı bakın böyle peluş. Bu da ne kadardı ya? 200 liraydı bunun da fiyatı. Aldıklarımız bunlar. Ha, bir de 200 liralık Türk kahvesi aldım. Bir de böyle lokum aldık. Fıstıklı mı fındıklı mı artık bilmiyorum burada. 200 liraydı kilosu, 50 liralık lokum aldık. Aldıklarımız bu kadardı arkadaşlar. Geldik şimdi. Ceylan da Gürcan'ın yanına gidecek. Oğlu çıkacak saat 5 gibi. Ona yetişecek. Böyle yani. O da hazırlanıyor şimdi. Mira'ya da görmüşken bu tokaları dayanamadım. Hemen ona aldım. Böyle iki tane böyle kıstırmalı toka. Bu da alnına gelecek. Prenses olacak artık kızım. Bir de böyle deniz kızı kuyruğu var. İki tane. Bu da lastikli toka. Tamer de gelirken şöyle 3 kilo mandalina almış. Ay çok güzelmiş. 3 kilosu 100 liraymış.
Peluşumu yıkadım arkadaşlar. Öyle güzel mis gibi oldu ki. Mis gibi de koktu. Yumuşatıcı koydum böyle. Kurusun. Kullanalım artık mis gibi. Ben çok seviyorum böyle yumoş yumoş şeyleri. Böyle yatarken battaniye gibi, karyol örtüsü gibi kullanılır. Çok güzel. Hava da soğuk ama böyle açık bir hava var havada. Şöyle. Bu yan tarafımızda da bizim spor kulübü var. Spor aletleri falan var. Gençler karı koca işletiyor orayı. Çok güzel bir işletme. Buraya ayakkabılık falan yaptılar. Şöyle bambu ağaçlardan taktılar, çubuklardan. Bu bizim aşağıda kaldı. O yine Caner'le Soner'i bekliyor. Oraya onu yine monte edeceğim. O bambu çubuklarla falan yine güzel duracak orada. Şimdilik burada Caner'le Soner'in ellerinden öper inşallah. Bahçemizi de sabahleyin Tamer süpürdü ama bu şeylerden, çınarlardan var ya arkadaşlar, bu polenleri mi nedir? Sanki kar gibi yağıyor. Bakın küçük küçük. Daha da bitmedi. Daha da bitmedi, böyle dolu. Bakın. Benim tarafımdaki ağaç gene bitti sayılır ama yan taraf daha dolu. Onlar bir bitsin de şuranın temizliği de bir yapılsın. Bugün menümüzde ne var arkadaşlar? 2 tane butum vardı, çıkardım buzluktan. Böyle butlarımı koydum. 2 tane de patatesi dörde bölüp böyle. Hiç yağ koymadım. Tuzla birlikte tatlandırıp düdüklüme aldım. Düdüklümde de böyle kısık ateşte bir saate yakın pişirdim. Bakın nasıl dökülüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın kemiği dahi çıkıyor böyle tandır gibi. Tavuk tandırı deyin siz buna. O kadar lezzetli oluyor ki. İsteyen havuç doğrayabilir. Soğan doğrayabilir bütün bütün dörde bölerek ya da. Böyle kısık ateşte bir saat boyunca çok azıcık suyla, böyle bir fincan su, yani kahve fincanı, çok lezzetli oluyor. Şimdi bunun yanına bir de marul salatası yapayım. Bugünkü menümüz böyle. Böyle kırmızı lahana turşusu yapmıştım. Bunu ben böyle küçük küçük doğruyorum. Tuzla ovuyorum. Ondan sonra üzerine sirke, buzdolabına koyuyorum. Şimdi marul salatamın üzerine ilave edeceğim. Bunun tuzu olduğu için hiç salatama da tuz falan ilave etmeyeceğim. Sadece birazcık zeytinyağı ilave edeyim. Çünkü tuzu var, sirkesi var. Böyle bakın arkadaşlar. Marul salatam da böyle oldu. Şimdi bize afiyet olsun.
Tavuğu böyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle bir saat kısık ateşte soğanını, patatesini, havucunu, tavuğu hepsi çiğden sadece tuzla tatlandırıyorsunuz. Kısık ateşte bir saat böyle. Bir tek kahve fincanı su. Türk kahve fincanı. Zaten kendi suyuyla pişiyor ve çok güzel böyle kendiliğinden dökülüyor. Bakın. Salatam da böyle. Şimdi bizlere afiyet olsun. Yemeğimi hazırladım. Karşınıza geçtim arkadaşlar. Tavuk menüm, salatam hazır. Esra da bitti. Oturdum karşınıza geldim. Videomu bitirmek üzere. Örtülerimi yıkadım. Aldığım bugün Kemeraltı'ndan. Karyola örtümü yıkadım. Pijamaları, içliklerini, Tamer'in hepsini yıkadım. Mis gibi yumuşatıcıya koydum onları. Mis gibi olsunlar, kurusunlar, yerlerine yerleştireyim. Çok şükür iyiyiz, ayaktayız. Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. 2025 yılı bitiyor arkadaşlar. 2026'ya giriyoruz. İnşallah yeni yıl herkese huzur, mutluluk, sağlık, gönlünüzde ne varsa arkadaşlar onu getirsin. Öyle diliyorum inşallah. 2025 iyisiyle kötüsüyle geride kalıyor. 2026'ya hoş geldin 2026. Allah'ım gönlünde neler var neler yoksa evlat isteyene evlat, ev isteyene ev, eş isteyene eş. Ne diyeyim, ne istiyorsanız gönlünüzdekini nasip etsin inşallah. Huzur, mutluluk, en başta sağlık versin. Allah'ım elden ayaktan düşürmesin. Evlatlarımızla huzurlu yuvamızda musmutlu yıllar geçirelim inşallah. Buraya kadar da beni izlediğiniz için kaç yıl oldu bilmiyorum, YouTube'dayım. 2025'i de bitirdik. 2026'ya hoş geldin deyip 2025'e güle güle diyoruz. Abone olursanız da sevinirim. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.